Hoş geldiniz. Bu videonun konusu Excel'de kenarlıklarla tablolar nasıl oluşturulur? E tabi basit bir şekilde tablolama yapmak için biliyorsunuz giriş sekmesi altında bulunan yazı tipi bölümündeki bu kenarlıkları kullanabiliyorduk. Tabi tablo dediğimiz bizim hücre aralıkları biliyorsunuz. Çünkü tablo yapmak için yine giriş sekmesi altındaki stiller bölümünde bulunan tablo olarak biçimlendir bölümünü kullanabiliyorduk. Ama bizim videomuzun konusu bu değil. Çünkü Excel'de tablo yapısı dediğimiz zaman en çok kullanılan özellik bu kenarlıklar ve sorulan sorular da ekseriyette bu kenarlıklarla ilgili oluyor. Ben de bu noktada sizin aklınıza gelebilecek soruları yanıtlamaya çalışacağım bu videoda. Önce hücre aralık yapımızı oluşturalım. Ondan sonra kenarlıkları verelim ve şöyle güzel bir yapı ortaya çıkartmaya çalışalım. Önce adı soyadı yazalım. Ve elimizde bir ürünün olduğunu düşünelim. Tek bir ürün, niş bir ürün. Bu ürünün adını yazalım. Ürün adı, satılan miktar, satış tutarı. Buraya toplam diyelim. Ve buraya da bir prim alanı açalım. Toplamda altı tane sütunumuz var. Bu sütunu, bu sütunları şimdi isterseniz şöyle tutalım. Ve bir genişlik verelim. Şuradan şöyle yetmiş yedi piksel bir genişlik yetmedi. Biraz daha açalım. Daha sonra bunları düzenleriz. Şuraya bir de sıra ekleyeyim ben. Evet, şimdi bu bir stil videosu, bir fonksiyon videosu değil ama ikisinin harmanlandığı bir video olsun o zaman. Şöyle yapalım. Sırayı belirlemek için eşittir diyelim. Eğer açtıktan sonra B dört hücresindeki değer boştan farklı olduğunda ne yapsın arkadaşlar? Bir satır say fonksiyonu açsın. Burada bir sıralama işlemi yapacağız. A dörtten A dörde. Bunları önceki videolarda anlattığım için çok üzerinde durmayacağım. Eğer bu videoya ilk defa denk geliyorsanız önceki videoları izlemenizi öneriyorum. Şimdi bu videoyu gereksiz uzatmayalım. Satır sayım parantezini kapattım. B dört hücresindeki değer boştan farklı olduğunda, yani dolu olduğunda bu satır say bölümü çalışacak. Yanlış olduğunda noktalı virgülü koydum. Boş getirmesini istiyorum. O yüzden tırnak açtım, kapattım, enter'a bastım ve şu anda boş. Ben bu yaptığım işlemi şöyle aşağı doğru çekeyim. Burada bu beni beklesin biraz. Şimdi biraz sonra ben adı soyadı bölümünü doldururum. Yine ürün adı çok gerekli değil aslında. Bir ürün var işte, o ürünü dolduracağız. Zaten niş bir tane ürün var. O üründen satılan miktar buraya gelecek. Satış tutarı buraya gelecek. Niş bir satış tutarı belirleyelim. Onu da şurada belirleyelim isterseniz. Hatta şuradaki satış tutarı bölümünü de kaldırabiliriz. Şöyle yapalım. Satış tutarı mesela yüz elli lira olsun. Bir de prim oranımız var değil mi? Prim oranı da yüzde yirmi olsun. yüzde yirmi biraz çok oldu galiba. yüzde on beş olsun ya da yüzde on olsun. Evet, temel olarak kullanacağımız yapı bu. Şimdi sırayı vermiştik. Ben şimdi primi hesaplatacağım önce. Ya da toplamdan başlayalım tabii. Toplam için ne yapmamız lazım arkadaşlar? C dört hücresindeki değerle satış tutarını bir çarpmam lazım. C dört hücresindeki değer çarpı satış tutarı ama F dörtte bunu sabitleyeceğiz. Karşımıza burada sıfır çıkacak. Çok büyük sorun değil. Hatta bu fazla bile. Şöyle şunları silelim. altı kişilik bir hesap yapalım. Prim için bir mantık oluşturmamız gerekir. Mesela ne diyelim? Eşittir eğer satılan miktar değil de toplam tutar büyük eşit olduğunda, mesela kaç tane satıldığında, beş tane satıldığına diyelim. Yani yedi yüz elli falan yapalım bunu olmazsa. D dört hücresindeki değer yedi yüz elli T L'den büyük olduğunda ne yapsın arkadaşlar? Buradaki satış tutarının yüzde onu kadarını, yani prim oranı kadarını arkadaşa prim olarak versin. F dörtte bunu sabitlemeyi unutmadan devam edelim. Eğer yanlışsa da burada boş bir değer getirsin istediğimiz için bunu yapalım. Ve şimdi tutup şöyle değerleri aşağı doğru çekelim, artık burası da dolu. Şu iki alanı da doldurmuş olduk. Ben şimdi hızlıca adı soyadı bölümüne gireceğim. Evet, ben hızlıca bu alanı doldurdum. Şimdi satılan miktarı şöyle uydurarak <laughs> devam edelim. iki tane satsın arkadaşımız, dört tane satan olsun. altı tane satsın. Şu yüz elli tane sattı, çok abartı oldu galiba. Bu da yedi tane satsın. Evet. Prim bölümü çalışıyor, toplam bölümü çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Şimdi görüyorsunuz burası biraz şekilsiz gibi. Veriler birbirine girmiş. Hiçbir şey anlaşılmıyor. İşte biz bunu nasıl güzelleştireceğiz? Şöyle yaparak başlayabiliriz. Şu aralığı komple seçelim. Ardından şöyle birazcık aşağıya ve sağa doğru kaydıralım. Tam gözümüzün önünde olacak şekilde bu alanı yapılandıralım. Şimdi görüyorsunuz sıra alanı birazcık geniş. Bunu daraltabiliriz bu şekilde. Çok da daraltmadan. Sonra bakın giriş sekmesi altında bulunan ortala bölümlerini şöyle seçerek ortalayabilirsiniz. Tüm bunu sayı değerleri için yapmanızı öneriyorum. Tabii yanlış yaptık. Şurayı bir daha seçelim. Giriş. Bunları ortalayalım şöyle. Burada toplam ve prim değerleri var. Aynı zamanda bir de neresi var? Satış tutarı bölümü var. Kontrol bir ile birlikte hücreleri biçimlendir paneli karşımıza çıksın. Burada biz bunu para birimi olarak seçelim. Şimdi ben bunu para birimi olarak seçtim ama dikkat ederseniz T L'ler başa geldi. Ben bunu istemiyorum. Yine kontrol bir yapalım. İsteğe uyarlanmışı seçtikten sonra şu kısmı silelim arkadaşlar. Ya da silmemize gerek yok. Olmazsa şuradaki T L'yi alalım. T L'yi kestim. Gelip başa değil de bunu sona yapıştıracağım. Tamam dediğimde bakın bu aralık gayet güzel bir şekilde istediğim biçime dönüşmüş oldu. Yine buradaki değer de aynı. Ama şurada bir yüzde değerim var. Bunu da yine kontrol bir ile İsteğe uyarlanmış diyeceğim. Şöyle yapabilirim basitçe. Yüzdeyi başa koyarım. Ardından gelip bir tane sıfır koyarım. Zaten bunun virgüllük bir şeyi yok. O yüzden böyle kalsın. Bakın yüzde onu da bu şekilde gösterebilirim ama boşluk bıraktık tabii arada. Bu boşluğu bırakmaya gerek yok. Şöyle bitişik genelde yazılır yüzdelik ifadeler biliyorsunuz. Evet, biraz daha eli yüzü düzgünleşmeye başladı. Şimdi biçimlendirmeye devam edelim. Ee, ben önce şu alanı şöyle alacağım biraz daha. Hatta belki şöyle yapsam daha iyi olacak gibi. Evet. Şöyle yapayım. Kalın olsun. Şunu ortalayalım, hizalayalım ve burayı bu şekilde bırakalım. Tabii bir de buna kenarlık ekleyelim. Şöyle kalın dış kenarlıkları olsun. İçi içinde işlem yapacağım ama bunu kontrol bir ile yapalım. Ya da hepsini kontrol bir ile de yapabiliriz. Burada kenarlık bölümüne gelelim. Bakın dikkat ederseniz burada bizim oluşturduğumuz kenarlıklar çıktı. Biz bunun rengini değiştireceğiz. Şöyle tatlı bir yeşil rengi verelim. Kenarlarına şöyle kalın yeşil.
İçine ise şöyle tırtıklı bir yeşil değeri verelim. Kenarlıkları verdik. Şu boydan olanı ben kaldırdım. Enden olan dursun. Daha sonra geleyim bakın yazı tipi rengini ayarlayayım burada. Yazı tipi rengi şöyle yeşil olsun. Tamam dediğimde bu aralık benim için oluşmuş oldu. Şimdi bu alanda işlem yapacağım sadece. Yine kontrol bir dedikten sonra yazı tipi için şöyle koyu bir yeşil seçeyim. Kalın olsun kesinlikle. Yine kenarlık bölümüne gelip şu kalını seçeyim ve yine aynı yeşilimizi alalım. Onu burada kullanalım. Bakın şurada altında, yani sadece altında olsun istediğim için. Tamam dediğimde bakın bu da oluşmuş olacak. Şimdi burası için işlem yapacağım. Yine kontrol bir. Dikkat ederseniz şu alanda ne var? Kalın çizgimiz var. Bunu kaldırmayacağız. Ben şu kesik çizgiyi seçtim. Ardından bakın sola, ortaya ve sağa birer tane bıraktım. Şu alt tarafı açık bırakacağım. Tamam dedim. Tabii bir de burada şey yapmamız gerekiyordu. Ee, yazı tipi rengini belirlememiz gerekiyordu. İyi olur. Belirledim. on bir olarak bırakacağım. Tamam dediğimde bakın şöyle bir hal alacaktır. Şimdi bunun biraz daha böyle gösterişli olması için benim size tavsiyem görünüm sekmesine gelin. Buradaki kılavuz çizgilerini kaldırırsanız biraz daha ele avuca gelen bir işlem yapmış olursunuz. Biraz da şöyle yakınlaştıralım. En basit haliyle arkadaşlar bu şekilde Excel'de kenarlıklarla tablo oluşturabilirsiniz. Gerçi biz buna tablo demeyelim. Bunlar biliyorsunuz hücre aralıkları. Aslında şöyle de yapabiliriz diye düşünüyorum. Şu alalım şu aralığı şöyle şuraya koyalım. Biraz daha hoş duracaktır. Tabii şu e, kenarlıklar gitti. Şöyle yapalım. Yine kontrol bir kenarlık diyelim. Burası var ama burada neden gözükmediğini anlamadım henüz. Ha tabii şundan dolayı gözükmüyor. Evet. Şimdi biraz daha oturaklı oldu. Satılan miktarı düşürelim. Hatta şöyle de yapabiliriz. Alt Enter yaparak. Evet. Biraz daha güzel gözüktü. En basit haliyle bu şekilde tablolarınızı oluşturabiliyorsunuz. Tabii şunu da yapalım son olarak. Evet. Daha hoş gözüktü. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.